Allah rahatlık versin Zeynep Hanım. Hı. Size de. Allah rahatlık versin. Gidelim buradan. Ya Menekşe, yapma böyle lütfen. Burada güvendeyiz. Lütfen. <Gülüyor> <Gülüyor> Zeynep korkma Halil. Halil ben. Ah. Halil ben. Zeynep. Ah. Zeynep. Menekşe kapıyı kapat yastığı ver şuradan. Of. Zeynep. Zeynep. Menekşe suyu versene. Zeynep. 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 Öldü sanıyordu beni. Hı? Zeynepciğim. Hadi kalk. Kalk canım. İç şunu bakalım. Halil. Ölmedim ben. <laughs> Buradayım bak. İnanmıyorum. İnan canım inan. Yaşıyorum ölmedim ben. Halil. Menekşe. Menekşe. Zeynep'le tanışın. Kusura bakmayın evinize böyle hırsız gibi girdik ama... Önemli değil. Ya Zeynep bak her şeyi anlatacağım sana Paralar gitti kaçırdık. Yine başa döndük. Ya abire para harcamaya devam ediyoruz. Ya o herif ne yiyecek benim paralarımı? Tam boylusu oldum, tam boylusu oldum, tam boylusu oldum. Allah kahretsin. Şerefsizler. Bunun acısını öyle bir çıkartacağım ki. Sen mi ben mi? Ne yapıyoruz? Ya ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ya Kadir! Kadir ne yapıyoruz? Arabada mı yatacağız? Yok. Benim arkadaşın evine gidebiliriz. Hangi arkadaşın? Aysel'in. Yok Kadir ben bak ben gelmem. Kadir ben gelmem. Alo Aysel. Ne yapıyorsun? Alo. Kadir Kadir. Neredesin? Ha, geleceğim de yalnız değilim. Kadir, bak, ben gelmem dedim, gelme. Ee? Tamam, birazdan gidiyorsan o zaman. Ya Kadir, ben gelmem Uzak dedim. Da! Gidelim, kalalım işte. Bir de otelin para vereceğiz bu saatten sonra. Yarın Allah kerim. Şimdi bütün ailesi peşimizde. Kocan da tabii. O adam benim kocam değil. Anlıyorum. Uf şu hale bak. İnanamıyorum. O kadar çok ağladım ki. O kadar kahroldum ki. Halil niye hiç aramadı? Ne yapayım ya? Öldüm bilmiyordum ki. Birden bir ortadan yok oldu. Hı hı. Ahmet amca beni yurt dışına kaçırdı. Ne? Babam biliyor muydu yani ölmediğini? Hı hı. Evet, biliyordu. Peki niye? Ben burada bu kadar kahrolurken babam bana niye hiçbir şey söylemedi? Niye öldüğünü düşünmemizi istedi? Belki de beni korumak içindir. Belki o da nasıl bir oyun içinde olduğunu bilmiyordu. Peki Mithat amca? bütün soruların cevabını bulacağım. Ama önce menekşeyi güvenli bir yere yerleştirmem lazım. Burası güvenli. Olmaz. Mithat'la karşılaşamam. Ama neden? Zeynep. Lütfen. Sorma. Bir suç işlemedin değil mi Halim? Suçsuzsun değil mi? Menekşe Güven bana. Şu anda... Uf. Düşünmemiz gereken daha önemli şeyler var. Sen evlisin. Ben ölü. Önce bu belalardan kurtulmamız lazım. Sonra yapılanların teker teker hesabını soracağım. Çalışanların hepsini yollarım. İstediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Hem menekşeyi de kimse bulamaz burada. Neyse ya. En azından bu gece buradayız. Zeynepciğim. Parayı da ihtiyacım var. Hiç düşünme ne olur. Borç olarak alacağım. <laughs> Mithat'la hesabımı gördükten sonra öderim ancak. İyi tamam. Yorgun görünüyorsun. Yatmak ister misin? Menekşem. Hadi yat tabii. İyice dinlenmen lazım senin. Biliyorsun yarın ne yapacağımız belli değil. Benim odamda rahat edersin. Yo, hiç gerek yok. Lütfen. Ben zaten uyuyabileceğimi zannetmiyorum. Halil'le konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki. Hı hı. Ha, anladım. Ben sana temiz pijama getireyim. Gel bakalım. Her şey yoluna girecek. Merak etme. İyi geceler.